Merhaba arkadaşlar. Bugün bizi zorla spor salonuna soktular. Git bana fit ol diye. Ya ben fit falan olmak istemiyorum. Ben kaçarım abisi bu spor salonuna. Adam terlemiş leş gibi, baksanıza teri akmış ya. Hemen biz buradan zıplayalım arkadaşlar. Spor spor ben böyle şeyler istemiyorum ya. Ben buradaki çikolatalarımı alırım, yerim, bilgisayar oynarım, keyfime bakarım abisi. Hop hop zıplarım, kapıdan geçer kaçarım. Oo bak şimdi bu beden dersi dedin, engel parkur dedin, bunlar bizim işimiz abisi. Buralardan fena hoplarım. Bana öyle spor salonu, koşu bandı, ağırlık mağırlık deme. Gel bana bunları söyle. Bak şu harekete baksanız arkadaşlar. Ortalarından falan zıplıyorum ya. Bakın şimdi şu hareketimi de iyi izleyin. Hop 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 hop. Bakın arkadaşlar hiç şey bile yapmadım, gördünüz mü? Efsane çıktım ya. Hemen buradan da zıplayıp oralara hiç tırmanmıyorum bile. Hop engellere asla takılmam. Tık tık bu işte ustayım abisi. Şuradan da geçeyim şöyle duvardan zıplaya zıplaya. Evet güzel. Ben spor yapmak istemiyorum ya. Ben Roblox oynamak istiyorum evde. Kum torbaları. Fena kum torbalarını yumruklarım ha. Arkadaşlar ben şu torbaları yumruklamadan aralarından geçerken siz de videoya bir like, bir de abonelik bırakırsanız, e bir de zilleri açarsanız çok sevinirim. Var mı bende ringde dövüşecek biri ya? Böyle ben geçtim köşeme. Gelsin iki tane çakı çakı vereyim ağzına da kimsenin cesareti yetmedi arkadaşlar. Bizim karşımıza kimse çıkamaz. Biz hemen buradan devam edelim. Yüzeyim mi ben buradan abisi? Giant Fat Guy. Dev şişko adam bizi galiba arkadaşlar yiyecek sanırım, ben öyle hissettim. Bakalım, Allah evet bizi yiyor. Arkadaşlar adam bizi mideye indirdi. Dişleri de çürük çarık içinde. Hemen bu adamın içinden hızlı bir şekilde kaçalım. Bunun içinde hiç bulunmak istemiyorum. Bunun ne olduğu belli değil. Çok pis bir adam gibi gözüktü bize. Hop sosisli pizza. Yine bunları da mideye indirmiş ama daha eritememiş arkadaşlar. Adamın metabolizması çok yavaş. Allah! Arkadaşlar öldük ya. Adamın boğazında lazerin ne işi var ya? Ben bu lazerlere dikkat etmek zorunda mıyım arkadaşım? Hop evet güzel geçtik arkadaşlar. Hemen burada adamın kaburgasından tırmanalım. Tık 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 kaburgadan çıkmaya bayılırım abisi. Buradan nereye gidiyor? Bağırsak falan mı burası? Evet arkadaşlar kokusundan anladım. Leş gibi kokuyor burası, bunun bağırsağı. Oy gene bok. Gene bok. Ee, Allah çıktık arkadaşlar bok yuvasından. Arkadaşlar şuna bakın ya. Sorry about that diyor. Oğlum yemyeşil lan tuvalet. Senin sorun da düzelecek mi bu? Temizle şurayı. Leş gibi koktu lan bütün spor salonu senin yüzünden. Şişman herif. Yemişsin yemişsin leş gibi kokutmuşsun orayı ya. Neyse arkadaşlar fırçayı kaydık adama. Şimdi nereye gidiyoruz? Bahane yok, yüzmeye git diyor. Tamam abisi bizde bahane yok. Biz yüzeriz. Hop buralara da suları atmış. Hani nerede yüzeceğim? Yüzme yeri falan yok burada. Ha burasıymış. Ee şimdi yüzmemi istemiyor. Engellerden gideyim. Bu da bana bir yüz diyor, bir yüzme diyor. Bir karar verin be arkadaşım, yüzeyim mi yüzmeyeyim mi? Hayır yani yüzme rekorum var, bunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar.
Adamlar benim yüzmemi istemiyor. Hoppa şuradan bir atlayayım mı? Allah kafayı vurduk, atlayamadık. Evet abisi. Allah. Arkadaşlar dizüstü çöktürdü, kafamı öyle bir koydu ki kafayı yarıyorduk az kalsın. Hoppa şu sudan bir yüzelim bakalım. Nasıl yüzüyorum arkadaşlar, görüyor musunuz? Yüzme rekorum var demiştim. Hop havuzdan çıkalım hemen. Şimdi sırada ne var? Engelli dört yüz metre. Bak engelli koşuda gerçekten üstüme tanımam. Engelli dört yüzde şimdi izleyin performansımı arkadaşlar. Hop hop. Evet. Nasıl arkadaşlar performansım güzel değil mi? Neyse az öncekini görmediniz. Ben montajda keserim. Hop hemen zıplayalım arkadaşlar. Engelli de hiç asla takılmam, görüyorsunuz. Daha takıldığımı artık bu kadarını da kesemem. Bu engelli de takıldığımı gören yok arkadaşlar. Şuraya baksanıza, hop efsane zıplıyorum. Daha bir kere bile yanmadım şu engelli atlayışta. Yanmadım yanmadım aramızda. Şşt, yanmadım. Evet arkadaşlar sırada yüz metre patlayıcı mı? Yok uzun atlamaymış. Atlarız abisi, izle şimdi bak atlamam nasıl. Hoppa zınk. Arkadaşlar ta şuraya kadar atladım. Yani bu bir dünya rekoru olabilir, bilginiz olsun. Çizginin sonuna kadar atladım neredeyse. Çatıya mı çıkacağım? Çıkalım abisi. Bu çatı da biraz uzunmuş, çıkalım bakalım. Evet arkadaşlar çatının sonuna geldik. Sırada ne diyor? Helikoptere bin. Helikopterde ne yapacağım ben oğlum? Manyak mısınız siz? Öldürecek misiniz lan beni? Helikopterde ne yapacağım? Ha millet kayıyor arkadaşlar kaydıraktan, gördünüz mü? Bak adam gidecek şimdi, engelli koşuyor arkadaşlar, izleyin. Bizim kadar iyi yapabilir mi görün. İmkansız ama bakın şimdi ilk engele bastı. iki, üç. Adam yapıyor arkadaşlar. <laughs> Paramparça oldu enayi, yapamazsın oğlum, engelli parkur bizim işimiz. Neyse biz binelim arkadaşlar helikoptere. Ee, ne yapacağız şimdi bu helikopterde? Paraşüte dokun. Paraşüt bu mu? Nerede paraşüt? E paraşüt yok. E paraşütüm yok arkadaşlar benim burada. Bana paraşüt verin. E paraşütsüz ne yapacağım? Ben buradan atladım mı ölürüm paraşütsüz. Arkadaşlar buraya paraşüt koymamışlar. Burada paraşüt olması lazım normalde ya. Paraşütümü verin bana. E ben burada paraşütsüz atlayıp ne yapacağım? Bir kez daha öleyim. Belki paraşüt düzelir, yerine gelir. Hoppa! Arkadaşlar paraşütsüz atladım ve ölmedim. Olayı gördünüz mü? Paraşütsüz kaç metreden atladım ve ölmedim. Şu yukarıdan atladım paraşütsüz ve bana hiçbir şey olmadı. Gerçekten galiba özel güçlerim var arkadaşlar. Nasıl bir şey olmadı ya? Çok enteresan değil mi? Şuradan bir tane jump pad, bir de speed pad ver abisi. Oh, ne modlar ya bunlar, abidik gubidik modlar yapmışlar. Şuradan bir zıplarım, evimin üstüne de çıkarım abisi. Keyfime de bakarım. Arkadaşlar efsaneydi ya, vallahi hala aklımdan gitmiyor. Nasıl biz oradan zıpladık ve paraşütsüz ölmedik. Millet orada paraşütle süzülüyor biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben burada şimdi şuralardan bir geçsem falan paraşüt bulamaz mıyım ya? Ben şu paraşüt deneyimini yapamadım ya, çok fena içimde kaldı arkadaşlar ya. Acaba oraya tekrar nasıl çıkabilirim? Nasıl çıkabilirim ki ya? Bir bilginiz var mı bu konu hakkında? Bana bir tavsiye falan verin ya. Benim oraya bir şekilde çıkabilmem lazım. Allah zıpladım hoca, zıplaya zıplaya eski yerime gidebilir miyim?
Sanki gidemem gibi arkadaşlar, of ya, ne yapacağız ya. Benim orada paraşütle süzülme yerine geri gelmem lazım. Dur ben onu bir ayarlayıp geleyim hemen. Arkadaşlar geldim, yine paraşüt yok ya. Bu paraşütte bir sıkıntı var. Oyun buga girmiş ya. Paraşütü hiçbir şekilde alamıyorum. O yüzden arkadaşlar yapacak bir şey yok. Üzgünüm, size paraşüt sahnesini gösteremedim. O yüzden yine normal atlayacağız ya. Çok üzgünüm bu konuya ya şu anda. Of, keşke paraşüt olsaydı ya. Vallahi yıkıldım şu an ya. Oho, şu oyunu düzgün yapın arkadaşım ya. Paraşüt olacaktı, ne güzel süzülecektim. Herkes süzülüyor, bir tek paraşüt bende yok arkadaşlar ya. Çok üzgünüm, özür dilerim sizden de. Lütfen beni affedin. Ama arkadaşlar aklıma mantıklı bir şey geldi. Eğer oyun bize paraşüt vermiyorsa biz de buradan alırız arkadaşlar yeşil yolu. Ve ne yaparız? Şeye kadar yol yaparız kendimize. O helikoptere kadar. Basayım basayım basayım, hızlı hızlı yol yapabiliyor muyum helikoptere kadar? Vallahi yaparız arkadaşlar. Biz istedikten sonra bence her şeyi yaparız. Hadi be, biraz beni diklemesine bir yol yaptır ya. Basayım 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 basayım. Arkadaşlar bunlar aşağıda kayboluyor ama umarım şu helikoptere kadar gidebiliriz ya. Bakalım. Bir nerede helikopter? Vallahi göremedim. Bir daha yukarı bakayım. Bayağı yukarıda arkadaşlar. Basmaya devam edeceğiz. Acaba gittiğimde paraşüt orada olacak mı? Çok merak ediyorum ya. Şu paraşütle atlayamadım ya, içimde çok kaldı arkadaşlar. Basıyorum bakalım, şu yolu yapalım. Acaba varabilecek miyiz? Gidelim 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 arkadaşlar. Şu helikopter yerini tutturmayı çok istiyorum ya. Galiba doğru yoldayız baktım ama iyi gibi gidiyoruz. Sanki tam üstümüzdeymiş gibi. Basmaya devam edelim. Arkadaşlar şu anda tam karşımızda, ileri nasıl yol yapacağız bilmiyorum. Umarım şunu başarabilirim. Hayır, galiba ölmek üzereyiz arkadaşlar. Gidebiliyor muyuz? Ya, gidiyoruz gidiyoruz, tamam, sıkıntı yok. Gidiyoruz arkadaşlar. Oraya varmak üzereyiz. Çok az kaldı, çok az kaldı. Şöyle gitmem lazım şu anda. Evet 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 evet. Geldik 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 geldik. Ama biraz farklı oldu. Arkadaşlar üstüne geldim. Şeye giremedim. Şuradan bir deneyeyim girmeyi. Hop, oh, arkadaşlar girdik. Ve yine paraşüt yok ya. Bu kadar yol teptim. Nasıl paraşüt olmaz? En aşağıdan geldim ben ya. Neyse arkadaşlar, artık paraşüte hiçbir şekilde kavuşamayacağımızı anladık. Güzel de bir iniş yaptık. Artık gidelim arkadaşlar. Biz jump'ımızı, speed'imizi alalım. Aldım jump'ımı da speed'imi de, evimin de üstüne çıkarım. Evimin de üstüne çıktım arkadaşlar. Eğer bu kaçışı beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.